Merhaba değerli dostlarım. Bugünkü konumuz helalleşme. Peki helalleşme nedir? Nasıl olmalıdır? Helalleşme aslında hakkını helal etmekle ilgili bir olgu değildir. Helalleşme içinde bulunduğumuz ilişkiye dair o ilişkinin içindeki öğretileri alarak o öğretinin içinde kendi payımıza düşeni alıp bir kabul ve şefkatin açığa çıkmasıdır. Aslında bir idrak halidir. Bu ilişkiden kendi öz benliğimizi ayrıştırma halidir. Biz bu kabule anlayış diyebiliriz. İçinde zorunluluk barındırmaz. Olup bitenin ardındaki hakikati görme ve bir bilgelik halidir diyebiliriz. Bu salma durumu bugüne kadar bedenimizde kaydettiğimiz, DNA'mızda kaydettiğimiz tüm acı, sıkışmış enerji, tüm bunların aslında salınma halidir. Ve böylelikle bizler bu helalleşmeyle kader örüntümüzdeki bu deneyimleri kalıcı olarak silebiliriz. Ancak bu kabul ve serbest bırakmayla birlikte kendi bulunduğumuz bilinç ya da yükseldiğimiz titreşim seviyesinde kendiliğinden ve doğal olarak açığa çıkar. Bu kendiliğinden helalleşme, bu kendiliğinden doğal olarak açığa çıkan bu kabul, bu özgürleşme kişiyi geçmişinden, bağlarından, ilişkilerinden ve oradaki deneyimlerinden kalıcı olarak özgürleştirir. Helalleşme, özgürleşmenin ötesinde özgürleşecek bir şey olmadığının idrakıdır. O zaman helalleşmek bir eylem değil, zihnimizden özgürleştiğimiz bir bilinç durumudur. Helalleşme ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa sizler de aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.